Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yaylar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ey nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız şayet her halimize şükürler olsun diyelim. Bakalım yay burcu hanımlarını ve beylerini gün gün tarot açılımında neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer, şöyle bir niyetleri ve dilekleri tutalım. İnşallah umduklarınıza nail olursunuz diyelim. Hayırlı olanları tabii ki. Her zamanki gibi. Bakın kendisi atları veren kartlarımız geldi. Demek ki bunların sizlere bir mesajı var olarak görünmekte. Olsun, haftaya başlarken birazcık çaresizlikler içerisinde, olumsuzluklar içerisinde sizi sanki böyle çaresiz ve naçar bırakmak isteyen birilerinin farkına varacak gibisiniz. Ondan sonracıma ufak tefek kırgınlıklarınız, ufak tefek küskünlükleriniz olsa da sonrası muhteşem olacak diyebilirim. Bakalım. <clears throat> Ey Rumi, Yay burcu hanımına ve beyine ne söylemek istersin? Bu haftanın mesajı. Eriller, Yay burcu hanımlarına neler söylemek ister? <clears throat> Şöyle bir dişillere bakalım. Yay burcu beylerine söylemek istediği nelerdir? Yay burcu beyinin aklındaki kişinin, hanımın söylemek istediği nedir diyor. Burada diyor ki <clears throat> sanki böyle gerçek güzellik, benim gerçek güzelliğim kendime duyduğum derin sevgiden ve dönüşebilme gücümdendir diyor. Bakın. Ay boğazım gıcık oldu. Boğazıma bir şey takıldı. <coughs> Geçti gibi. Sizler de burada gördüğünüz üzere bakın, gerçek güzellik diyor. Kendini çok seven, tabii ki sizi de çok seven bir yapıya sahip bu kişi. Dönüşebilme yeteneği muhteşem olarak görülmekte. Koşulsuz sevgi. Ben seni koşulsuz sevdim ama sen ne yaptın diyor gibi sanki burada. Böyle birazcık size karşı bakışına, birazcık size karşı yüz ifadesine, hani ne bileyim ben artık bir olumsuzluk mu yaşattınız, bu kadarını hak etmiyordum gibi ya da senden bu kadarını beklemiyordum gibilerinden. Böyle birazcık kırıklık var gibi yaylar.
Yanımda ol ya da olma, aldığın her nefese şükürler olsun diyor. Yani gene de sizin varlığınıza şükreden böyle bir hanımefendi var burada. Beyler için söylüyorum. Yani bilerek ya da bilmeyerek kalbini kırdıysanız evet gerçek ve koşulsuz sevgiden bahsetmekte ama size karşı da birazcık bakış açısı yani değişik gibi. Ben hayattan neşe ve keyif aldıkça gönlüm ve yüzüm güler, mutluyum ve etrafımdakilere mutluluk saçıyorum diyor. Aklınızdaki ve kalbinizdeki hanımefendi çok ama çok neşeli bir yapıya sahip olabilir. Yani onun neşesi sizleri de etrafındakileri de mutlu ediyor gibi. Yani böyle mutluyum, mutlu olduğum zaman da yani böyle herkes iyi olur diyor gibi. Evet, yay burcu hanımlarına aklındaki beyefendi ne söylemek ister dediğimde senin aşkın diyor beni divane etti. Hanımlar bakın aklınızdaki kişi diyor ki senin aşkın öyle böyle değil, yakıp kavurdu beni. Duygularımın yoğunluğu mantığımın önüne geçerek dengemi bozuyor. Sevgimi sağlıklı göstermeyi sayende öğreniyorum diyor. Üç harfli bir kelime aşk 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 taktı beni peşine dün gece diyor. Ben sana mecburum bilemezsin. Bakın aşk karşısında çok güçsüzüm ve yokluğun beni perişan ediyor. Benim bütün yollarım sana çıkıyor. Bakın burada diyor ki yokluğun bana fena koydu. Yokluğunuz o kişiye fena koymuş ve beni çok perişan ediyor diyor. En uzun gecelerde şafaktan ötesi yok. Aşkımız benim için paha biçilemez ve ne olursa olsun bir araya gelmek için elimden geleni yapıyorum. Beni beklediğini ve sevdiğini bilmeye ihtiyacım var. Bizim için dua et. Bizim için dua et diyen bir karşı cinsiniz var. Pazartesi günü içerisinde kolektif olarak baktığımızda bay ya da bayansınız. Böyle bir takım konularda çaresizlikler içerisinde kendinizi naçar bir şekilde bulabilirsiniz. Sanki eliniz kolunuz bağlı, çözmek istiyorsunuz ama sanki böyle bir takım engeller var gibi. Ne olursa olsun sorunlar ve problemler, manidar durumlar hayatınızda tabii ki olabilir. Bunlardan kurtulacak mısınız? Tabii ki kurtulacak olarak gördüm sizleri. Bazı yay burcu hanımı ya da beysiniz bilemiyorum ama akrep, balık ya da yengeç burcu bir beyefendisinden bir dileğiniz olabilir, bir talebiniz olabilir, bir isteğiniz olabilir ya da yerine getirmesini istediğiniz bir konu mu oldu? Ama sanki siz diyorsunuz ki bu kişiye ben senden bir konuda bir talepte bulundum, bir ricada bulundum ya da sana bir görev verdim veyahut da bilemiyorum iş mi, kariyer mi, aşk mı? Sen ne yaptın? Bir çuval inciri bedbaht ettin. Şu an ben dahi çaresizlikler içerisindeyim. Ne yaptığımı, ne yapacağımı, ne edeceğimi, hangi yola gideceğimi, ne yönde ilerleyeceğimi bilemiyor vaziyete sağ olasın senin yüzünden girdim diyor gibisiniz. Yani bir işi halletmesi için, bir işi hal yoluna koyması için birine görev mi verdiniz? Bu kişi sanki bir çuval inciri bedbaht etmiş olarak görülmekte.
Sanki böyle illa hemen dediğim gibi etrafınıza, kan bağınızdaki kişilere gitmeyin. Bu iş ile alakalı sosyal çevrenizden birisi de olabilir. Ah bu şey ama hani yay burcu beyi, yay burcu hanımın pardon yay burcu beyi akrep, yengeç ya da balık burcu erkeğinden sanki böyle yardım mı, destek mi, artık her ne istediyseniz, tam aksine böyle sizin isteğinizi yerine getirmediği gibi bir de size köstek olmuş gibi bu kişi. Kızıyor gibisiniz. Evet, salı günü içerisinde yeni yollara başvurabilirsiniz. İşlerinizde büyüme olabilir. Şubeleşmelere kadar gidecek bir iş sahibi olacak bazılarınız. Eğer ki şu an için boş iseniz, hiçbir şekilde çalışma hayatınız yok ise, yani öyle bir işe başlayacaksınız ki o işte profesyonel olacak ve kendi işinizi kuracak veyahut da birden farklı yerlerde şube açacak gibi gördüm sizleri. Bazılarınız tayin mi bekliyor, atama mı bekliyor, devlet kurum ve kuruluşlarında mı çalışıyorsunuz? Beklediğiniz bu tayin ile alakalı salı günü içerisinde önemli gelişmeleriniz olacak mı? Olacak. Yalnız şeytani duygular besleyen kişilere dikkatli olun. Birazcık istemeyebilir. Sizin yükselişinizi veyahut da amaçlarınıza giden yolda hızlı bir şekilde ilerlemenizi istemeyen biri var gibi etrafınızda. Buna karşı ayık olacaksınız. Aynı zamanda bazılarınızın da diyor ki kartımız, saplantılarınızın kaynağı kendi egolarınız olabilir. Bu egolarınızdan yani böyle arının diyor. Çarşamba günü içerisinde büyük bir doyum, büyük bir ihtiras, büyük bir tutku peşinde olabilirsiniz. Ya olacak ya olacak dediğiniz bir konuyla alakalı büyük bir doyum yaşayacaksınız. Aynı zamanda bu hafta içerisinde bir takım gizli düşmanlıklar ile alakalı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Sanki bir curcuna olmuş, sanki bir takım birbirine giren kişiler olmuş gibi, ama bunda da vardır bir hikmet, bunda da vardır bir hayır, bin hayır diyecek gibi gördüm sizleri. Çünkü diyor ki burada harabenin altında muazzam bir hazine var. Yani mutluluk çok yakında olacak. Perşembe günü içerisinde aklen ve kalben sevdiğiniz kişiden adım gelmiyor ise o kişiden hem maddi hem manevi somut bir şekilde adım sizlere doğru gelecek olarak görülmekte. Bazı yay burcu hanımlarının aklındaki beyefendi Oğlak, Başak ya da ne olabilir? Toprak grubundan Oğlak, Başak, Boğa burcundan olabilir. Bu kişilerden sizlere bir adım gelecek ya da istediğiniz bir konu ile alakalı maddi desteği bu kişi size verecek mi dediğimizde verecek. Yalnızca partnerinizle aranızda üçüncü bir kişi mi var? Tehlikeli bir gönül ilişkisi mi var? Buna karşı sizler kılıcınızı biliyor gibisiniz. Hanımlar için söylüyorum, yay burcu hanımları için söylüyorum. Sanki böyle kılıcınızı biliyor gibi gördüm bazılarınızı. Ama sanki böyle şu an bu kişinin sizden başkasını gözü görmüyor gibi de diyebiliriz.
Birazcık böyle kulağınıza gelen tatsız konular olmuş olabilir. Bunları da tarihe gömecek gibi bazılarınız. Birilerine yardımda bulunacak, birilerine destek vereceksiniz. Bilgi ile donanacak olarak gördüm sizleri. Cuma günü içerisinde hoşgörülü ve anlayışlı olacaksınız. Hayal bile edemediğiniz güzellikleri kendinize doğru çekecek misiniz? Çekeceksiniz. Yalnızca sizler kazanıyorsunuz, kazandıkça da paylaşıyorsunuz. Bakın, kazanmanızı istemeyen, maddi anlamda, parasal anlamda veya kariyer anlamında, başarı anlamında düşüş yaşamanız için uğraşan bir takım manevi yollardan faydalanmak isteyen büyücü kartı geldi. Birileri olabilir. Bunlara karşı da önleminizi alacaksınız. Cumartesi günü içerisinde hafta sonuna doğru Boğa burcundan bir bayan ile bir görüşmeniz olabilir. Bir buluşmanız olabilir. Elif sevinir ve isteklerini yerine getirir diyor. İstek ve arzularınıza giden yolda çok hızlı olumlu gelişmeleriniz meydana gelecek. Hoş sürprizler, güzel gelişmeler sizleri bekliyor olacak. Pazar günü içerisinde farklı alanlar, farklı mıntıkalar, farklı işler, kariyer bir proje anlamında konuşmalarınız olabilir. Kendinizi geliştirdikçe geliştiriyor. Sağlam zemin atarak hızlı bir şekilde böyle hedeflerinize doğru ilerliyorsunuz. Bakalım aklındaki kişi ne söylemek ister Yay burcu beyefendisine ya da hanımefendisine dediğimde, aklen ve kalben sevdiğiniz kişiyle aranızda bazılarınızın kıskançlık krizleri, kıskançlık problemleri olabilir. Bu problemler aşılmayacak değil. Aslında siz bu kişiyle böyle birbirinizi tamamlıyor ve anlıyor gibisiniz. Zaman zaman sıkıntılarınız ve sorunlarınız olsa da çok fazla büyütülecek derecede boyutta değil olarak görülmekte. Bir şekilde aklınızdaki kişi sizin gönlünüzü ve kalbinizi almayı biliyor olarak çıktı. Sizin hoşunuza gidecek bir eylemde bu hafta içerisinde bulunacak. Size ufak tefek sürprizler yaparak birazcık sizleri şaşırtabilir bu kişi. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Yay burçları hoşça kalın, hoşça kalın, <laughs> hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.